Paylaşmak güzeldir. Nihayetinde açmaya karar veren güneşten merhabalar. Ee, vampir olup böyle bir anda toz bulutuna falan döneceğiz diye bekledim haftalar süren yağmurun ardından. Bu sarı bıdık geliyor böyle arada rızkını almaya. Ben de paylaşmak güzeldir diyerekten paylaşıyorum. Her ne kadar bebeler istemese de. Hah, küçük hatun geliyor. Bebeler istemese de hayır het hüt diyerekten beslemeye devam ediyoruz. Bebe, bebe, tiznaş, tiznaş bebe, bebe. Ama başka samo gosti. Ne? Kediler aslında bakarsanız hani hayvanlar ve çocuklar o kadar iyi biliyorlar ki neyin evet neyin hayır, ne kazam ne. Neyin evet neyin hayır olduğunu o kadar iyi biliyorlar ki e, sadece sabırla sürekli tekrar etmeniz lazım. İster hayvan olsun ister çocuk olsun. Sabır. Her şeyin başı sabır. E, çoğu insanda günümüzde kalmayan bir şey olsa da sabır. E, doğayla ilgilenecek olursanız eğer doğa size öğretiyor sabretmeyi, tahammül etmeyi, emek harcamayı ve öğrenmeyi, öğrenmeye açık olmayı öğretiyor. Bebe, tizinaş. Ee, gelelim bahçeye. Evet, günler süren yağmurlarla bahçeye çıkamayınca bahçe bize sürprizler yapmış. Ne gibi sürprizler? Şimdi burası gözüküyor mu? Az birazcık gözüküyor. Şurası bakın. Böğürtlen gibi, frambuaz gibi böyle e, sarmaşık türü olan bitkilerin büyük çoğunluğunu daldırma yöntemiyle çok rahat üretebilirsiniz. Daldırma yönteminin öyle aman aman bir şey yok. Burada gördüğünüz gibi sadece toprağa sokmanız, hani köklenmesini istediğiniz alanı toprağa sokmanız yeterli olacaktır. Bu benim yaptığım bir şey değil. Zira iki tane <clears throat> pardon, iki daha bir arada buluşmuş, bir noktada buluşmuş. Ee, daha da kötüsü telin üzerinden geçmiş. Bakalım ona başka bir çözüm bulacağız. Ee, daha önce paylaşmıştım. Yıldız çiçeği tohumlarını topladım. Yağmurlarda çünkü bitkiler e, tohumları koruyamadıkları için keseleri şöylece göstereyim. Su tohumun nem, daha doğrusu tohumun en büyük düşmanı. Onun nemlenmesine, küflenmesine yol açıyor ve tohum direkt olaraktan ölüyor. Dolayısıyla mümkün mertebe nemlenmeden almanız gerekmekte. Hatta burada Morning Glory e, sarmaşık, örtücü sarıcı sarmaşıkların bazılarının tohumlarının çimlenmiş olduğunu gördüm. Şekil A, tohumlar çatlamış vaziyette ve maalesef hani yine kurtarabildiğim kadarını kurtaracağım tohumların ama büyük oranda tohumları gitmiş vaziyette. Bundan dolayı eğer tohum almak istiyorsanız alıp bir an evvel kurutup kese kağıdının içerisinde saklamanızı tavsiye ederim.
Bugünün esas konusu zencefil. Hani dediğim gibi Karadağlılar bir çerçeve içerisinde ve çerçevenin dışında büyük oranda çıkmıyorlar, çıkamıyorlar. Evet, alışkanlıkları kırmak zordur ama imkansız değildir. Ee, burada komşularla falan, İngilizce bilen komşularla falan bazen böyle fikir alışverişi yapıyoruz. Ee, olmaz. Hani o kadar çok duyuyorum ki bunu, olmaz, olamaz. Yani mümkün değil gibisinden. O kadar çok duyuyorum ki. Duyduğum örneklerden bir tanesi de zencefil. Karadağ zencefili büyük oranda diğer ülkelerden ithal ediyor. Ee, bir ürünü ithal etmeniz demek elinizde bulunan parayı başkasına vermeniz demek. Kendiniz üretebilecekken, bu parayı dünya, kendi ülkenizde tutabilecekken ithal ettiğiniz zaman, evet, uluslararası ticarete karşı değilim ama hani yapılabilecekken şey gibi düşünün. Evinizde televizyon var ama siz televizyon izlemeye başka şey, komşuya gidiyorsunuz para verip gibi düşünün. Bu zencefili normal koşullarda yeğenim için yetiştirmiştim. Ama artık hani dayanacak hali kalmadı zencefilin. Zamanım geçti, topla beni, beni artık almalısın, hasat etmelisin dedi, durdu. Ee, bu şöyle açıyorum. Ee, normal koşullarda ben sadece şu yumruyu ekmiştim. Şuradaki yumrular, göreceğiniz şuradaki yumrular zencefilin kendi üremesi. Ve e, bunun gibi üç tane dal vardı üzerinde. Artık dallar düştü. Bunu artık hasat etmek lazım. Üzgünüm sevgili yeğenim. Hasat etmezsem eğer bu daha gidecek. Ee, ne yapabiliyorsunuz? Zencefili nasıl yetiştirebiliyorsunuz? Ee, Türkiye'nin Akdeniz ikliminde çok çok rahat. Diğer şehirlerinde, diğer bölgelerinde de mesela ben Karadağ'dayım. Ben yarı karasal iklimdeyim. Ee, burada bile çok rahat yetiştirebiliyorsam ben, yani Türkiye'nin büyük çoğunluğunda bunu evde yapabilirsiniz. Hatta dünyada neredeyseniz evde yapabilirsiniz. Yeter ki onu donlardan ve soğuklardan elinizden geldiğince koruyun. Zaten yaz boyu büyüyeceği için don soğuk görmeyecektir. E, toplama zamanı, olgunlaşma zamanı geldiğinde de bitki yeşil yapraklarını sarıya çevirip döküp kendi artık hani ben tamamım, beni toplamalısın diyecektir. E, ortalama Nisan aylarında e, zencefil aldığınız zaman üzerinde ışkın olan yumrular vardır. O ışkın olan yumruları kesip toprağa yatırmanız ve üzerini bir parça toprakla örtmeniz yeterli olacaktır. E, bu tip bitkileri yetiştirirken insanların büyük oranda yaptığı hata nemli olması ile sulu olmasını karıştırıyorlar. Bir bitkinin kökünü çok fazla sulu tutarsanız, eğer ki lotus, e, nilüfer çiçeği değilse, çok fazla sulu tutarsanız eğer bitki çürür. Sadece nemlendirmeniz gereken. Bu tamamen yağmurlardan kaynaklı. Yağmur damlamış oradan, fark etmedim. Ama hani gene bile şu nem gayet ideal. Su içerisinde yüzdürmeye gerek yok. Ee, üç aşağı beş yukarı bu deneme amaçlı bir tane yumru işte yapmıştım yeğenime. Ee, Hmm, daha büyük saksılarda yaparsanız daha büyük alanlara sa- yayılmasını, büyümesini sağlayabilirsiniz zencefilinizin. Ee, ticari olarak yapmayı düşünüyorsanız lütfen destek alın, profesyonel destek alın. Benim bu tavsiyelerim tamamen amatör. Am- amatör. Amatör olaraktan yaptığım için hani keyfe keder büyüt, büyütüyorum ben bunları. Ticari olarak da yapılabilir mi? Amatör olarak yapıyorsanız ticari olarak neden olmasın derim. Sağlıklı günlerde kalın. Görüşmek üzere.